Bi Dinle kanalının yeni videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün öğrenmek isteyeceğiniz on ilginç bilgiyi sizler için derledik. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan abone olmayı unutmayın. İyi seyirler dileriz.
Uyurken sağ yana dönüp yatıldığında solda olan kalbimizin daha rahat çalışmasına neden olarak kalbi yormadan dinlenmiş bir vaziyette kalkabilirsiniz.
Ortalama olarak Amerika'da günde üç adet cinsiyet değiştirme operasyonu gerçekleştirilmektedir.
Tarih boyunca yeryüzünde bulunan altının iki yüz kat daha fazlası okyanuslarda bulunmaktadır.
bin yedi yüz yedi ve bin yedi yüz seksen iki yılları arasında yaşamış Rusyalı bir kadın on altı ikiz, yedi üçüz ve dört dördüzü bin yedi yüz yirmi beş ve bin yedi yüz altmış beş yılları arasında doğurarak en fazla çocuk sahibi olan kadın unvanını almıştır.
Ortalama olarak bir arabada dokuz yüz on dört metre kadar elektrik kablosu vardır.
Ölçülen en yüksek sıcaklık Libya El Aziziye'de elli sekiz derecedir. Yapay çilek aromasında elliye yakın kimyasal madde bulunur.
Deniz samurları su üzerinde uyurlarken sürüklenip kaybolmamak için el ele tutuşurlar.
iki bin altı yüz civarında farklı kaplumbağa türü vardır ve bu kaplumbağalar Antarktika kıtası hariç dünyanın her yerinde yaşarlar.
Her böbrekte bir milyon süzme cisimciği bulunur.